Artık kıpırdayamaz hale getirdiğimiz terör tehdidinin tekrar hortlatılmasına izin vermeyiz. Hukuk ve demokrasi içinde, anayasal zeminde şehirlerimize hizmet için çalışanlarla herhangi bir sorunumuz yoktur ve olamaz. Ama eski günleri özleyenlere çatışmayı, terörü, gerilimi, şiddeti, baskıyı özleyenlere, bizi eski karanlık günlere tekrar çekmek isteyenlere ise asla eyvallah etmeyiz. Kökü dışarıda olan yularını Türkiye düşmanlarının tuttuğu provokatörlerin oyunlarına asla gelmeyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Farklılıklarımızı zenginlik kaynağı görecek, ortak bir vatanda, tek bir bayrağın altında, tek bir millet olarak ortak bir geleceğe yürüyeceğiz. Sevgili Bitlisliler, tek bir derdimiz var. O da sizlere ve 85 milyona hizmet etmektir. Biz millete ve ülkeye eser kazandırmanın derdindeyiz. Muhalefetin neyin peşinde koştuğunu sizler de görüyorsunuz. Yıllarca çevre üzerinden bize ders vermeye kalktılar. Şimdi İstanbul'un en nadide çevre hazinesini para babalarına peşkeş çekiyorlar. Sabah akşam güya liyakat üzerinden ahlak tüccarlığı yapıyorlardı. Göreve geldikleri belediyeleri 3 ayda hısım akraba çiftliğine çevirdiler. Meydanlara söz verdikleri halde binlerce belediye işçisini gelir gelmez kapı dışarı ettiler. Halkçılık maskesinin arkasından Avrupa başkentlerinde halkın paralarıyla keyif çatan gösteriş müptelası bir elitizm çıktı. Kendi siyasi ikballeri, kendi gelecekleri, kendi şahsi menfaatleri dışında hiçbir gündemleri yok. Yetkiyi milletten aldıkları halde hizmeti hapisteki teröristlere veriyorlar.
Bakınız buna geçen hafta Yüce Meclis'in çatısı altında bir kez daha şahit olduk. Gazi Meclis'in adabına yakışmayacak şekilde provokatörlük yapan bir marjinale kimlerin kol kanat gerdiğini hep birlikte takip ettik. Milletin meclisinde, milletin kürsüsünde millete hakaret eden, milli iradeye hakaret eden, dilinden kin ve nefret akan bu provokatörü ellerinden gelse demokrasi havarisi ilan edeceklerdi. Muhalefetin koro halinde böyle bir şahsın arkasına ip gibi dizilmesi, açık söylüyorum, teslimiyet işaretidir. Milletle ve milletin değerleriyle kavgalı bir avuç marjinal ana muhalefeti ve diğer muhalefet partilerini esir almış, parmağında oynatmaktadır. Halktan, sokaktan, milletin gündeminden tamamen kopmuş durumdalar. Milletimiz de bunların ne olduğunu, hangi niyetle siyaset yaptıklarını, neyin peşinde koştuklarını çok iyi görmektedir. Ana muhalefetten ve yol arkadaşlarından ülkeye ve millete hayır gelmesi, fayda gelmesi mümkün değildir. Türkiye'yi sıkıntılarından kurtaracak olan da, yeni hedeflere koşturacak olan da yine biziz, AK Parti ve Cumhur İttifakı'dır. Bitlis halkından ve tüm milletimizden bize güvenmeye devam etmelerini bekliyorum. Son 22 yılda nice zorluğun üstesinden nasıl geldiysek, nice olmaz denilen, yapılmaz denilen, hayal denilen şeyi başardıysak, inşallah Türkiye yüzyılını da hep birlikte inşa edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle bir kez daha açılışını yaptığımız eser, hizmet ve tesislerin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserleri şehrimize kazandıran herkesi tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bitlis kamu ve özel sektör yatırımları toplu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Cumhur İttifakı Genel Başkanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı, Sayın Bitlis Valimizi, Etnospor Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Bilal Erdoğan'ı, AK Parti Bitlis İl Başkanımızı ve Kiler Holding Yönetim Kurulu üyelerini sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, öncelikle Bitlis Merkez İlçe 1. ve 2. etap Millet Bahçesi ve Sosyal Donatılar ile altyapı ve çevre düzenlemesi projesine telekonferans sistemiyle canlı olarak bağlanıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Karşımızda TOKİ Başkanımız Sayın Mustafa Levent Sungur, Bitlis Belediye Başkanımız Sayın Nesrullah Tanglay var. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, belediye başkanımız ve TOKİ başkanımız oradalar. Sesimizi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, makaslar sizde. Kordela elinizde. Makaslar bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalacaktır. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Efendim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bitlis'imizde yapımı tamamlanan kamu özel sektör toplu açılış törenimizi, tüm projelerimizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Bitlisli hemşehrilerimizin, ülkemizin hizmetine sunmuştur. Şimdi de dua yapmak üzere mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'a arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Başkanım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme iftah aleyna ebvab rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ve ilmike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Senin rahmetini, mağfiretini, bereketini istiyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada Bitlis'te Kiler İplik Fabrikası'nın açılışı için toplandık. Bu fabrikamızı hayırlı, bereketli eyle ya Rabbi. Bu bölgedeki çalışan kardeşlerimize bir ekmek kapısı, bir hayır sofrası eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu güzel tesisi her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu fabrikada çalışacak olan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bölgemizi her türlü terör faaliyetlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Bölgemizde hizmet eden bütün devlet kurumlarımıza, memurlarımıza, işçilerimize yardım eyle ya Rabbi. Milletimize birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle, dualarımızı dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Amin diyen şuradaki mümin kardeşlerimizi umduklarına nail, korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bu iş yerimizin, fabrikamızın bu hale gelmesi için çalışan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bitlis kamu ve özel sektör yatırımlarının açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer hemşehrilerimizin tüm Bitlislerin ve ülkemizin hizmetine sunmuştur. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Açılış törenimiz burada sona ermiştir. Programımızı katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a katılımları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.